Ramazan davulcularımızla bu videoda karşınızdayız. Öncelikle mukavvalarımızı daire şeklinde çizdikten sonra tek tek kestik ve kavanoz kapaklarına yerleştireceğim. Kavanoz kapaklarına yerleştirmemizdeki amaç ipe geçirdiğimiz boncukların sabitlenmesini sağlamak. İsterseniz tek kapağı, isterseniz iki kapağı da mukavva yerleştirebilirsiniz. Birinci videoda birer tane kapağı kullanmıştım ben. İki modelinde videosunu çektim. Bu şekilde hazırladıktan sonra silikonumuzu da bu arada ısıtalım. Ben bunda renkli boncuklar kullandım. Hasır ipleri eşit miktarda kesip iki tarafa, kapaktan iki tarafa sarkacak şekilde birer tane boncuk bağlayıp etkinliğimizi yapmaya başlıyoruz. Artan ipleri kesebilirsiniz veya boncukları ipe silikonla yapıştırırsanız böyle artmalar olmayacaktır. Kızlı ve erkekli çalıştım. Bir yüzüne kız veya erkek resmi, diğer yüzüne mani yapıştırdık biz. Siz isterseniz arka kapağı boş bırakabilirsiniz. Şimdi ortaya ve kenarlara doğru silikonu sıktıktan sonra boncuklarımı sabitliyorum.
Bana bazı yorumlar geliyor, kalıplar isteniyor. Bazen yorumlara cevap yazamıyorum. Böyle bir durumda bana tekrar mail adresinizi atarsanız kalp koyuyorum ya da beğeniyorum yorumunuzu. Böyle bir durumda bana mailinizi atarsanız size mail atabilirim. Resimleri çıktı almanız ve kullanmanız kolaylaşır. Evet, şimdi boş kapakla yaptım. Biri boş, biri mukavvalı. Bu aralara da isterseniz ekstra silikon sıkıp kuvvetlendirebilirsiniz. İki kapak arası boşluk kalmasın diye düşünüyorsanız. Öncelikle maniyi yapıştırıyorum. Diğeri daha uzun olduğu için kırışmaması adına. Bu arada kız ve erkek kalıplarımın arkasına sert fon karton ya da mukavvayla daha kuvvetli olsun derseniz hiç kırışmasın. Önce onları o şekilde yapıştırıp keserseniz daha güçlü olacaktır. Ben A4 çıktısı aldım, olduğu gibi yapıştırdım. Erkek Ramazan davulcum hazır olmak üzere. Ve hazır. Bu da manimiz. Bir tane daha yapalım. Sapı uzun olsun derseniz böyle yarım koyarsınız. Daha kısa olsun, daha güçlü olsun derseniz dil çubuğunu çap olarak kullanmanız lazım kavanoz kapağında. O şekilde de videosunu paylaşmış olacağım.
Bir tane de kız yapalım. Bu da kızımız. Çocukların çok hoşuna gitti. Bir tür marakas olarak da düşünebilirsiniz. Ben yıllık İmsakiye ve Hacivat Karagöz'de de atölyemi şenlendirdim. Dediğim gibi bu kalıpları bana mail atarsanız dönüş sağlarım. Mailinizi yazın. Ben size kalıpları PDF olarak göndereyim. Şimdi bunda da gördüğünüz gibi çap olarak kullandım. Daha kuvvetli oldu. Bana bir kısa mola. Şimdi iki mukavvalı kapak kullanalım. Dil çubuğunu da çaplı görüyorsunuz. Ara boşlukları da yine silikonla kuvvetlenmesi için bol bol gezdiriyorum. Önce manemizi, diğer yüzüne de kız ya da erkek davulcumuzu yapıştırarak faaliyetimizi sonlandırıyorum.
Manim ve diğer tarafına da davulcumu yapıştıralım. Evet, erkek davulcumuz olsun yine. Davulcularımız hazır. Eğer beğendiyseniz lütfen yorumlara yazınız. Hoşça kalın.